Nasıl sizce ameliyat annesi olarak?
Vallahi çok iyi.
Hı hı.
İnşallah daha da iyi olacak.
Bulantı kusman var mı?
Yok.
Yok. Ee, bugün bol bol dolaşacak, gezecek.
Ama evet, akşam falan dolaştık gece falan.
Tamam. Yanman geçti mi?
Yanmam olmadı aslında.
Yani reflüsü çok önemli. O açıdan soruyorum.
Evet.
Heh.
Elma suyu getirecekler de o da dokunuyor da onun midesine acaba.
Evet. Hı. Elma suyu da içsin, dokunmadığını da göreceksiniz.
on yıldır elma yiyemiyordum.
Ee, hı hı.
Dün ilk defa elma suyu içebildim ve hiçbir ağrım falan olmadı.
Sıkıntı yaşamadım.
Evet, sıkıntım yok.
Ek olarak su değiştim dün birinci gününde.
Evet.
Bir yıl önce.
Bir yıl önce.
Bir yıl önce. Bir yıl önce.
Aynen. Evet.
Aradaki fark.
Evet, tamamen farklı bir insan.
<laughs>
Ama sen demiştin, çok başarılı olacağım demiştin. Ben hatırlıyorum.
Evet evet.
seksen beş.
seksen beş kilo verdin. Büyük bir değişim tabii. seksen beş kilo. Herhangi bir rahatsızlığın var mı? Veya mutsuzluğun?
Hayır, hiç mutsuzluğum yok. Tam tersine. Çok rahatım. Kıyafetlerimin üzerime yakışması tabii hoşuma gidiyor. <laughs>
Reflün geçti.
Reflüm tabii ki de.
Sana sargılı tüp mide ameliyatı yapmıştık.
Evet. Ameliyat olduğum gün zaten geçtim oluyordu.
Reflü ne şikayetler yapıyordu?
İşte terlemem vardı, ağrım vardı.
Yanma, kaynama, ekşime, yediklerin yukarı geliyordu.
Tabii. Tabii tabii.
Geceleri uyuyamıyordun. Bunun bir, hep söylüyorum, tüp mideyi sadece tüp mide olarak yapsaydık reflün geçmezdi. Yani tüp mideyi sargılı yapmak, fundoplikasyonlu dediğimiz teknikle yapıyoruz. Sen de bu hastalardan birisin.
Yani sporla aram çok iyi.
Sporla nasılsın? Aran nasıl?
Ya haftanın üç dört günü muhakkak yapıyorum.
Ee, çünkü heh, grubun orada.
Grubum burada. <laughs> Tabii tabii.
İyi. Her gün bakıyor musun?
Ya her gün bakamasam da genelde evet.
Genelde bakıyorsun. Porsiyonlarını koy oraya, yediğin porsiyonları da göster. Sen çok...
Göstereyim bir yıl sonra hala değişmedi diye. <laughs>
Aynen. Disiplinli birisin çünkü, çok önemli.
Evet. Ya
Nasıl oldu da peki bu değişim oldu sence? Daha önce niye diyetlerde olmuyordu bu?
diyet yapıyordum da tabii bir süre sonra sıkılıyorsun diyetten. Yaşam tarzımı değiştirmeseydim çok zorlanırdım.
Hı hı. Hı hı.
Eminim.